Kiala'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden hepinize iyi akşamlar efendim. Her zaman olduğu gibi yeni yayın döneminde de heyecan dorukta. Bizler tabii sadece burada halüsinasyonların değil, özellikle gerçeklerin içerisinde subjektif değil, objektif yayıncılık içerisinde Türkiye'nin gerçeklerini sıcağı sıcağına Tek Rumeli TV ekranlarından sizlere iletmeye çalışmanın sorumluluğu içerisinde tabii değerli konuklarla önemli konuları bu akşam yine paylaşacağız. Tabii program akışı içerisinde çok önemli konular var. Zaman zaman duygulanacağız, zaman zaman mutlu olacağız, zaman zaman heyecanlanacağız ama bunların hemen öne çıkan başlıklarında biraz sonra çok anlamlı bir VTR ile bir konuyla programa gireceğiz ama bunun ismi TESYEV. Tabii Yavuz Kocaömer dendiği zaman Paralimpik'in başındaki patron adeta 81 ilin dışına Türkiye'nin bedensel engelli sporcularına, vatandaşlarına, hatta sosyal projeleriyle emniyet mensuplarının çocuklarına piknikte buluşturduğu bu güzel görüntüyü ekranlarınıza taşıyacağız. Peşinden hemen Türkiye Futbol Federasyonu MHK'nin özellikle İstanbul Faal Hakem ve Gözlemciler Derneği'nin ilk defa çok anlamlı bir panelini, yani özellikle Akademi Platform denilen çok güzel bir paneline gideceğiz. Dün yapıldı bu panel. Tabii trafik çok yoğundu İstanbul'un. Maalesef baş belası trafik. Çoğu katılımcı yolda bıraktı ama tam 2,5 saati süren serüven sonunda biz oradaydık efendim. Bu güzel görüntüleri hem hakemlerimizin özellikle akademi ligindeki üç büyüklerin Türkiye genelinde İstanbul'da olan ayağının teknik adamlarının sıkıntılarını hakemlerle yüzleştiler. Bunları konuştular. Bunları getireceğiz ekranınıza. Tekrar yine özellikle omurilik felçleri Türkiye'deki İstanbul Beykoz Şubesi'nin Tenis aktivitesini ekranlarınıza taşıyacağız. Trakya'ya gideceğiz. Benan Diker orada güzel çekimler yapmış. Baba Eski olsun, işte Çerkezköy olsun, Trakya'da Tekirdağ, Çorlu. Bakalım bunlar neler yapıyor, takımlarımızın gelişmelerinden haberler alacağız. Çok da güzel bir düğün vardı. Trakya'nın tek takımı Bedensel Engelliler Tekerlekli Basketbol takımının önemli başkanı Erol Gökçe'nin çok mutlu bir günü vardı. Evladını evlendirdi. Bu güzel VTR ile size iyi akşamlar diyeceğiz ama bitmiyor. Çok önemli bir valimizi telefona bekliyor. Sürpriz olsun, sporcu dostu bir vali. Bunun yanı sıra Cemil Sağlam ve Binan Diker ekranlarımızda sizi bilgilendirecekler. Peki stüdyoda kimler var? Biz bunları size iletmiştik ama hakemlik dendiği zaman Süper Lig'in önemli hakemlerinden döneminde Avukat Özcan Pehlivanoğlu aslında unutmak mümkün mü? Değil. Tabii spor yazarları dendiği zaman Sayın Haldun Domaç. O da bu akşam bizimle. Hemen sözü ben her iki konuğuma vermek istiyorum. Sayın Pehlivanoğlu, Sayın Domaç, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Biraz bir volümlü oldu ama söze Sayın Domaç'la başlamak istiyorum. Efendim sizi bir tanıyalım bakalım. Teknomedia TV ekranları Sayın Haldun Domaç'ı bir biyografisini kendi ağzından dinlesinler.
Şimdi aslında tabii bunu anlatmak bayağı uzun sürer ama çok özetle söyleyelim. Sporun içerisinden gelen bir kişiyim. Futbol oynadım uzunca bir süre, 10-12 yıl kadar. Aralarında Sarıyer'in de olduğu, Süleymaniye Sirkeci'nin olduğu takımlarda işte profesyonel ve amatör olarak futbol oynadım. En önemli idealim bir spor yazarlığı vardı. Önümde idealim oydu. Aslında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü mezunuyum ama hep böyle öyle bir idealimiz vardı. Spor yazarı olmak, gazeteci olmak gibi. O doğrultudan hareket ederek yavaş yavaş yönümüzü oraya doğru çizdik. Ben o doğrultuda yürüyebilmek için bazı taşları üst üste koymanın gerektiğini düşündüğüm için futbolculuğun yanında önce antrenör kursuna gittim. Rahmetli Sabri Kiraz'ın başkanlığındaki antrenör kursunu mezun oldum. Şu anda B antrenör kursu diplomasına da sahibim. Arkasından bir hakem kursuna gittim. İşte Osman Avcılar, Ahmet Çakarlar'ın olduğu dönemin hakemiyim. 3 yıl kadar da hakemlik yaptım. İstanbul'da böyle amatörün tozunu, toprağını yuttum. Sonra geldik gazetecilik mesleğimize başladık. Bu birikimlerimizi, sahada topladığımız birikimleri getirdik. Gazetecilik mesleğinde kullanmaya başladık. Bir 15 yıl kadar yazılı basında devam ettim. Arkasından Türkiye'de televizyonculuk, özel televizyonculuk hamleleri başlayınca televizyon ayağına geçtik. Orada güzel bir anımız var. Onu da küçücük bir paylaşayım.
Lütfen.
Bunu bana ilk söyleyen televizyonculuğa geçmem için Halit Kıvanç'tı. Ustamdır kendisi ve televizyon yolunu açan kişidir bana.
Bana şöyle söyledi, beraber bir program yapalım dedi. Ben de ona dedim ki Halit abi ben sadece televizyonun düğmesini açıp kapatabiliyorum. Eğer böyle program yapabiliyorsak <laughs> yapalım dedim. O da bana şöyle söylemişti.
Evet.
Yıl tabii 1992 yılı.
Kulakları çınlasın.
Şu anda dedi zaten senden daha fazla bir şey yapan kimse yok. Herkes o kadar biliyor dedi. O öyle başladık televizyonculuğa. Arkasından önemli televizyonlarda işte Show TV, Kanal D gibi diye başlayalım. Bütün televizyonlar tabii kendi içerisinde çok değerlidir. Birçok televizyonda görev yaptım. Şu anda da Fotomaç gazetesinde spor yazılarıyla o birikimimizi orada değerlendirmeye çalışıyoruz, paylaşmaya çalışıyoruz. Yani kabaca anlatacağım bu. Eğer uzun uzun anlatsak çok çok uzun sürebilir.
Evet.
30 yıl meslekte geçmiş bir yaşamımız var.
Evet. Sağ olun bu akşam tabii siz her zaman Tek Rumeli TV aslında sporun dostusunuz. Meslektaşlarınız her zaman ince ve nazik davranışlarınıza paylaşımın gücünü ortaya çıkartan bir değersiniz.
Çok naziksiniz, teşekkür ederim. Biz mümkün olduğu kadar tabii sporun olduğu her yerde olmaya çalışıyoruz. Söylediğim gibi yaşam tarzımızı sporun üzerine kurduğumuz için özellikle oralarda mutlaka oluyoruz. Yani o tür görevler, bunu ayrıca bir hani bir keyif. Rıdvan Dilmen'in çok güzel bir sözü var aslında, çok hoşuma gidiyor. Diyor ki herkes sporu çok seviyor, herkes spora katkıda bulunuyor. Biz de çok seviyoruz, severek bir meslek yapıyoruz, üstelik de para kazanıyoruz diyor.
Evet.
Yani herkesten farklı olarak. Bu da şimdi öyle bir şey yani biz ekstradan bir de para da kazanıyoruz bu mesleği yapmak suretiyle. Hem o keyfimizi alıyoruz hem de o keyfimizi tatmin ediyoruz. Hem de bir yandan da tabii işin profesyonelce yapılmasını sağlıyoruz.
Evet. Bu arada hemen tabii Halit Kıvanç abimize uzun ömürler diliyoruz, sağlık diliyoruz ama Cenk Koray abim hemen aklıma geldi. Rahmetle anıyoruz. Gerçekten sporun içinde çok renkli bir kişiliği vardı.
Allah rahmet eylesin.
Özellikle televizyon yayıncılığında önemli. Spora son zamanlarda Beşiktaş'ta çok büyük katkıları olmuştu.
Yöneticilik de yaptı tabii ki.
Nur içinde yatsın. Evet, Özcan Pehlivanoğlu, sizler de 90'lı yıllarda adeta zirveye çıkmış Türk hakemliğinin önemli simalarındansınız. Sonrasını zaten beraber dinleyeceğiz ama tekrar hoş geldiniz diyoruz. Bakalım Özcan Pehlivanoğlu kimdir? Biz tanıyoruz ama bir de ekranları başındaki spor severlere sizin ağzınızdan dinletelim efendim.
Tabii şimdi Tek Rumeli televizyonunda bir spor programına çıkmak benim açımdan bir hayli ilginç. Çünkü ben Tek Rumeli ekranlarına yabancı bir sima değilim. Ama Tek Rumeli ekranlarında siyaset veya sivil toplum konularında sık sık bulundum. Ve hemşehrilerimle, bir Rumeliliyim her şeyden önce, onu söylemem lazım.
Evet efendim.
Ve aynı zamanda Rumeli Balkan Türkleri Federasyonu'nun kurucu genel başkanıyım. Birinci dönem genel başkanıyım. Ardından Rumeli Balkan Göçmenleri Konfederasyonu'nun da halihazırda yönetim kurulu üyesiyim. Bu yüzden Tek Rumeli ekranlarında bir spor programında Mehmet Çelik'le beraber olmak benim için gerçekten ilginç. Spor gerçekten, bir de sizi kutluyorum. Yani futbol programı değil, spor programı. Bu da çok önemli bir husus.
Spor insanın hayatında var olan bir kuvvetli olgu. Yani bir sevgi, bir tutku. Ben de çocuk yaşlardan beri sporla iç içe oldum, haşır neşir oldum. Ve Eyüp Spor'da ve İzmir Emniyet Gücü'nde basketbol oynadıktan sonra bugün hala Türk Hakemliği'nde yönetici olan abilerimin de teşvikiyle 1982 yılında Tarık Yamaç'ın kurs hocalığını yaptığı bir kursta futbol hakemliğine adım attım ve 1998 yılına kadar futbol hakemliğini sürdürdüm. Türkiye Faal Futbol Hakemleri Derneği'nin genel sekreteri olarak yönetimlerinde bulundum. 11-12 yıl civarında İstanbul Futbol Hakemleri Derneği'nin yönetim kurulu üyesi olarak çalıştım. Daha sonra da Süper Lig'deki o dönem A Ligi'ydi. A klasman hakemi olarak görev yaptıktan sonra hakemliği bıraktım. Hakemliğin malum sorunları vardır. Ve Zaman Gazetesi'nde 9 yıla yakın bir spor yazarlığı yaptım. Samanyolu Televizyonu'nda 4 yıl kadar Spor Zamanı programında yorumculuk yaptım. Ve nihayetinde de son 2 yıldır Bengü Türk Televizyonu'nda sizin gibi futbol değil, sporun konuşulduğu Spor Gündemi adlı programı hazırlayıp sunuyorum. Bunun yanında Futbol Federasyonu'nda da temsilcilik görevinde bulundum. Bu biliyorsunuz son dönemde federasyon temsilciliği adı altında ayrı bir statüde, ayrı bir görev tanımıyla bir şey yaratıldı, bir görev yaratıldı.
Evet.
Bir yıl kadar Futbol Federasyonu temsilciliğinde bulundum. Aynı zamanda spor üzerine de Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Yani sadece tutkumu böyle şeyle bırakmadım.
Ne kadar güzel.
Hobilerimle böyle bir mesleğimin yanında, aslında avukatım, mesleğimin yanında bir akademik çalışma da yaptım. İnşallah önümüzdeki yılda yine spor konusunda doktoraya başlamayı düşünüyorum.
Mükemmel.
Böylelikle sporla olan ilgimizi de devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Ben Sayın Domaç 1900 bizden önceki dönem mezunları onlar
Evet.
Evet.
hakemlikte Osman Avcı'yla işte
Ne kadar güzel bir şey.
Ahmet Çakarlar vardı.
bahsetti, Ahmet Çakar'la o dönem bizden bir dönem önce onlar.
Evet.
Bizim dönemimizde de bugün Türk hakemliğinin bir numarası olarak kabul edilen Cüneyt Çakır'ın babası Serdar Çakır, Tahkim Kurulu Başkanımız Avukat Adnan Türkkan, bir dönem İstanbul İl Hakem Kurulu Başkanlığı yapmış olan İsmet Cengiz, Levent Yardımcı gibi birçok A Ligi hakemini çıkartan bir dönemin, bir
Serdar Çakır vardı.
Evet.
kursun mezunlarından bir tanesiyim. Spor camiasının içinde bulunmaktan, futbolda ve spor basınında bu görevleri yapmaktan fevkalade mutluyum. Çünkü spor demek, kardeşlik demek, barış demek, huzur demek, güzellik demek.
Evet efendim.
Evet, Sayın Domaç tabii Cumhuriyet Gazetesi'nde bir önemli bir program var. Sayın Adnan Dinçer'in yaptığı sporun perde arkası diye orada konuktuk. Uğur Mumcu'nun ölüm yıldönümüne denk gelmiş. Orada bir yazısını okudum. Çok hoşuma gitti. Aslında çok da bilinmesi gereken ama aynen şöyle yazmış. Rahmetle anıyorum Sayın Mumcu'yu da. Kültürlü olabilmek için bilgili olmak lazım diyerek bilginin önemini, bilginin kuvvete dönüşümün, yaptırımın gücünü anlatmış.
Evet.
Yani kültürlü olabilmek. Bu akşam da kültürle, bilgiyle dop dolu iki insanla Teknomed TV ekranlarında olmak benim için bir başka ayrıcalık.
Teşekkür ederiz.
Çok değerli konuklarımız geçti ama amacımız hep ülkemizi bilgilendirmek. Masayı hesaplaşma yeri değil, masayı efendim tabiri caizse birbirini hırpalama yeri değil, efendim önerilerin getirildiği, çözümlerin üretildiği, ülkemize bilgilerin etik değerde elit bir yapıyla sunulduğu programcılık anlayışı içerisinde ben de bir futbol teknik adamı, teknik direktörü olarak bu görevi zevkle yapmaya çalışıyorum. Ama asıl programın sahipleri, CEO'ları sizlersiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Evet, bu akşam,
Estağfurullah.
Yani yok. Siz bu pencereyi açmışsınız. Biz o pencereye <laughs> misafir olarak geldik.
evet efendim, inşallah
Tabii ki programın sahibi sizlersiniz.
tabii malum diziler var, her şey. Ben inanıyorum ki bizim önemli kitlemiz var. Van'da, Ağrı'da, Kırıkkale'de, Ankara'da, Antalya'da, Ege'de, efendim özellikle Trakya'da kanalları başına, ekranları başında, kanallarında Teknomed TV hayranları bu güzel programı takip ediyorlar. Az olsun, öz olsun, yürekten olsun, duyan duymayana nasıl anlatacak?
Evet.
Evet değerli izleyiciler, bakalım spor dendiği zaman Türkiye'de akla sadece futbolun gelmediği Mehmet Çelik'le spor penceresini açalım ve